Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine tavuklarımıza yemek vereceğiz. Şöyle benim eşim elma kabuklarını kesti. Buralarda ver bir bıçak. Pizza yapmıştık. Pizza falan var. Makarna var. Yani yemek artıklarını çöpe atmıyoruz yine. Tavuklarımız faydalanacak. Şöyle gidelim. Tavuklarımızın yanına gidelim. Kızım onu tut bir.
Tamam.
Bakın şimdi arkadaşlar sessizce ne gideceğim.
Ben de
Sus. Sessizce ne gideceğim. Bak nasıl beni gördüğü zaman hepsi nasıl gelecek. Bakın şimdi. Şu an orada kimse yok. Bak beni görecekler. Bak. Beni gördüler şimdi. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> İlla beni görünce böyleler. Neyse arkadaşlar ayakkabımızı giyelim. Şöyle. Ayakkabımızı giyelim, gidelim tavukların yanına. Ne oldu kızlar? Kızlar. Kapımızı açalım. Efendim. Sen gir içeri. Ne? Lan gelemezsin. Kızım sen burada bekle.
Hı hı.
Şimdi onunla saldıracak bir
Tamam. Evet. Arkadaşlar babamın peşinden gittikleri için bakın. Oraya girince direkt yok bırakmıyorlar. Ay bırakmıyorlar. Yemeği. Baba istersen. Aa, buraya mı dökeceksin?
<laughs> Burada dökeceğim. Yoksa herkes saldırıyor.
Tamam. Aa, babam. Ah. Ay.
Burada sucuk da var. Kalan makarna da var. Korku da var.
Bakın arkadaşlar, yamyamlara bakın. Şimdi onları <laughs> yemekleri içeri dökmüş olsaydım hepsi saldıracaktılar.
Bence ne yapalım biliyor musun? İçinden alalım oraya atalım onu sana. Çünkü direkt gidiyorlar.
Evet.
Kaçmaya çalışıyorlar da.
Gel.
Ayrı zamanda. Girmeye çalışıyorum. Bu?
İstiyorsunuz mu? He? Bakın arkadaşlar. Hop. <laughs>
Bunlar çok fena.
Evet arkadaşlar, yemeklerini de vermiş olduk. <laughs> Suları dolu daha. Sabah sularını doldurmuştum. Yumurtalarını da toplamıştım. Şöyle bakayım. Burada bir tane yapmış birisi. Buralarda var mı? Daha da burada da var bir tane. <clears throat> İki tane daha yapmışlar. Sabah toplamıştım. Evet, Hint tarafına bir geçelim. Ne haber kızlar? Ha? Ne haber kuzular? Arkadaşlar burada büyüyor. <laughs> Göze bak, çekik göz. Kartal bakışlım. Şöyle içeri doğru bakalım. Yumurta yapmış mılar? Aa, birisi yatıyor hatta. Neyse, onu rahatsız etmeyelim. Şöyle kar yağdığımıza bakalım. Ne oldu kızlar? Ne oldu?
Kızım ben şunlara yem getiriyorum, okey?
Tamam.
Hatta dur, o yemi öbür tarafa alayım ya. Çekil.
Hı. Bir tanesi yatıyor. Burada yemleri de var da burada yani. Ay.
Kom. <laughs> Şuna bak. Bizle birlikte çıkmaya çalışıyor. Civciv.
<laughs> Bu da bakıyor ne oluyor diye.
Afiyet olsun.
Bitirmişler. Neredeyse.
<laughs> Sucuğu aldı kaçıyor, gördün mü?
Sucuğu seviyorlar herhalde.
Aynen. Arkadaşlar bir de dışarı doğru gidelim. O su bidonlarına bakalım. <laughs> Sucuk ağzında baksana. Horoz dedim paylaşır.
<laughs>
Şuna bak ya. Allah aşkına. Evet arkadaşlar. Geçen su bidonlarını kurmuştuk babamla, biliyorsunuz. O günden bu yana akşama doğru yağmur yağdı. Bayağı yağdı hatta. Şöyle 200 litre, 200 litrenin 300 litrenin 200 litrenin arasında biraz dolmuş işte. Bayağı dolmuş. Güzel.
Burada da gösteriyor işte kaç litre diye. 200 litrenin üstünden biraz. Burada 300, 500, 700, 800, 900. Burada 1000. Gözüküyor mu bilmiyorum ama burada 900. Burada 1000. 1000 litreye kadar arkadaşlar. Çileklerimiz de kızarmaya başlıyor. Soğanlar zaten boyumu geçti, az kaldı. <laughs> Aynı şekilde bu da arkadaşlar. Bu da 200 litre. Aynı şekilde bakın. 200 litreye geçmiş biraz. Şöyle bahçemize bakalım bir. İyi sulandılar ama. Kaç günden beri bayağı sıcaktı. İyi sulandılar şimdi. Arkadaşlar bunların diplerine yumurta döktüm. Yumurta kabuğu. Daha çok enerji alıyorlar. Yumurta kabuğu dökebilirsiniz. Çay dökebilirsiniz. O zaman daha iyi kalsiyum oluyor. Şöyle fasulyeler bayağı buraya kadar çıkmış. <clears throat> Domatesler de bayağı büyümüş. Şöyle domateslere doğru geçelim. <clears throat>
Baba sanki burada bir şey olmuş. Bu ne?
Bilmem.
Hı.
Anneannem bir şey dikmiştir ki de. Bilmiyorum. Marulumuz da bayağı güzel duruyor. Kabağımız da bayağı güzel duruyor. Burada kabak var. Burada kabak var. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ha. Bakın arkadaşlar, iki kişi girdi diye kızıyor oradan. Orada şu an iki kişi var. Onlara kızıyor. Arkadaşlar bayağıdan beri tavuğunuz varsa onların dilini de anlıyorsunuz.
Ne oldu, sen niye bakıyorsun öyle? He? Sen niye bakıyorsun öyle? Küstü, bakmıyordu o. Döndü arkasını. İçinde kırıntılar vardı. Kırıntıları da bıraktım. Evet arkadaşlar. Böyle bir kısa video olmasını istedim. Bir bakın diye. Ne ne veriyoruz diye. Şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu arada yağmur da yağıyor. Yağmurda fazla çekim yapamıyorum. Çünkü ıslanıyor hep kamera. Şimdilik video bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.